Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün birlikte Minecraft Tekkit oynuyoruz. Kaç? Bayağıdır oynamıyorum ya Tekkit herhalde, değil mi? Bayağıdır Tekkit oynamıyorum. Bakalım. Işıklar çok hoş oldu bu arada. İki tane şöyle. Önceki C S videomda zaten belliydi şey. Işıklar çok... Bir tek ışık kullanıyordum. Az geliyordu o falan. Daha girer girmez. <coughs> En son ölmüş müyüm lan ben? Neresiymiş? Dur gidip itemlerimi alırım abi ben. Kusura bakma yani. Telefonu çekeyim. Çektim mi? Şuna çek. Şu mouse'un yanında dursun. Ay, şunu şöyle çekeyim. Tamam. Ya çok ses çıkartıyor bunlar da ya. Doğu yeniden de. Ay. Game mode bir. Hey soldier, where are you going? Bu tarafa. Bu taraf yükseliyor. Tam şöyle. Bu tarafa doğru hiç değişmiyor lan, nasıl? Ne kadar? Dur bir dakika. yüz altmış. Dur. Şöyle gideceğiz o zaman. Bu tarafa doğru. Yok. Şöyle mi azalıyor? Böyle mi azalıyor? Aynen. Şu üç, tam böyle gideceğiz. Böyle gitmeyeceğiz. Böyle gideceğiz. Şöyle. Şöyle. Aynen. Bu tarafa doğru gidelim. yüz altmış beş yaptık. Okey. Şuradan şöyle tarafa gidiyor. yüz altmıştır. Kaçtı lan? yüz otuz dokuz. Şu ileride birazcık daha. dokuz burası. yüz altmış beş. Şu taraf mı ediyor? otuz dokuz, yüz altmış beş. Şurada herhalde lan. Hayır, burada. Tam indim be. Tam yerine indim ve şu, şu oyunu birazcık sesli kısmalıyım. Envantere gel. Şurada oyunun sesini kısak bir dakika dur. Çok sesli ya. Kulağımı acıtıyor. Birazcık hassas kulaklarım vardır da benim. Neyse dur, tava bas, şunları da alalım dur. Paracıklar, paracıklar. Katlasın ne paracıklar. Aa, göğüs zırhım çatlamış. Neyse yaparız onu. Şey yapak şuradan. Game mode sıfır. Aynen. Ay, şimdi nereye gideceğiz? Yemeği ye. Yeme, tamam, yemezsen yeme be. Koyun. Evet, en son koyun olmadığından şey alıyordum. Kızmıştım, o yüzden çıkmıştım büyük ihtimal. Video çekmeye çalışırken gene. Ay, şimdi o zaman koyun bulmamız lazım.
Koyun. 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 Abi niye hiçbir yerde koyun yok? Neden? Neden hiçbir yerde koyun yok? Ay düştüm. Neye kastın sen yavrum? Ya sen Minecraft'sın ya. Al. Burada bir tavuk. Abi tavuk var. Benim tavuğa ihtiyacım yok. Benim koyuna ihtiyacım var. Şuradan şöyle. Ay düştüm. Ay tamam düşmedim. Koyun. Oğlum hiçbir yerde koyun yok. Bu nasıl oyun ya? Koyun. Koyun. Niye hiçbir yerde koyun yok abi? Bu nasıl iş ya? Abi şans işte. Bunların hepsi şans işte ya. Bizim mekan bayağı uzaktaymış lan. iki yüz metre ben koyun nasıl getireceğim buraya? Of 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 of. Easy peasy lemon squeezy. Az önce C S videosu çek. Lan. Heh, çektim. Rekabetçi kazanmıştık herhalde. Aynen kazandık o maçı. Sonra bir maç daha girdim. Onu da kaybettik. Böyle şey var. Videonun uğur, ah uğru var böyle birazcık. Onunla girdiğim her maçı kazanıyorum. Bu nasıl iş ya? Bu ne? Tavuk. Abi her yer tavuk dolu. Elimde yalnız tavuk etiyle dolaşıyorum yani. Tavuklar bana saldırmazsa iyidir. Of. Hiçbir bok yok arkadaş, bu ne ya? Abi neden hiçbir yerde koyun yok? Hani kesin bir şey, kesin koyunlar silinmiştir var ya. Şurada şey gördüm. Bu hareket eden piçin adı neydi böyle uça şey Enderman miydi? Aynen. Enderman uçunu gördüm. Easy peasy lemon squeezy. Oo, burada tavuk cenneti. Oğlum yok hiçbir şey. Niye hiçbir şey yok? Neden yani? Oho biz çok geldik ya. Şurada petrol falan da var. Yok. Seya. Ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Kaçtım. Se selamünaleyküm hacı. Ben benim seninle hiçbir sıkıntım yok. Bana gelmek isteme. Bana, bana gelme. Bana yumruk atma. Tamam. Bak bana yumruk atma. Çocuk korkuyorum senden bak. Gece gece bağırmak da istemiyorum. Ağzıma sıçacaklar, sıçarlar yoksa hadi gelme. Ya abi korkunç. Sizce değil mi korkunç?
Şu müzik de böyle insanın beynini uyuşturuyor lan. Böyle gidiyorsun, kafa gidiyor hafiften. Bak, dol doluyorsun içeriye. Evet abicim, hiç niye hiçbir yerde koyun yok? Neden hiçbir yerde koyun yok? Abi koyun yok, koyun böyle bir şey olamaz ya. Koyun yok ya. Baksana her yer tavuk dolu anasını satayım. Ben sizi istemiyorum. Vaa, anlatamıyorum ben size herhalde. Şunun müziğini kıs Allah aşkına, bu ne, bu ne saçma bir müzik ya. Hat, ya abi çok saçma bir müzik ya. Tam bir saçmalık. Kusura bakmasın Minecraft yapımcıları ama saçmalık ya. Sonra ah! Koyun! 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 Şu an taptım koyuna farkındaysan ama ben benim şey yapmam lazım. Ee, benim dalmam lazım, kusura bakmayın ama. Çünkü önümüz gece. Elimde hiçbir şey yok kesin. Bakalım. Varmış, meşale varmış. Nice. O zaman şey yapalım. Şunları bir yere toplayak şu anlık. Etrafa şey meşale koyalım. Gelin lan. Pişt, alo. Nerede buğday? Gelin lan kanka. Sizi sabah geri götürürüm. İki tane var. Üç. Gel lan gel gel. Gel gel gel. Gel. Gelin lan fakirler. Gel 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 şimdi dur. Gel durun şurada. Ben size şöyle bir yer yapayım. Kimse yemesin sizi gece gece. Bak hep iyiliğimden. Ama bu tarafa açma, bu taraftan girerler. Şöyle iki, iki, iki şeylik yer aç da. Ya da tek yerlik aç, boş ver. Ne olacak anasını satayım. Buraya onlar sığmaz yalnız. Böyle uzun birazcık daha yap. Üç kişi böyle kıç kıça girmesinler boşu boşuna. Yani ikişerlikten kursak yeterli ya. Ay. Sonra sabah olunca götürürüm onları şeye. Yeter ki şeyler yapıştırmasın bana. Ben onu istiyorum. Zombiler yapıştırmasın bana. Ve koyunlara. Tamam. Gelin. Koçlarım. Diğer salak nerede? Diğer salak nerede? Diğer salağı da getirin. Oho kanka siz çok gitmişsiniz. Gel gel. Gel gel. Gel lan gel. Şşt, fakir. Uzakta kal. Aa, creeper var orada. Ben bunları içeri sokayım. Gelin beyler. Gelin gençler. Gelin gençler. Gelin yavrularım. Gelin kuzucuklarım. Canlarım benim. Ay geldi orospu çocuğu. Şunu kapat ya. Sizden doğacak bu millet. Oy. Nerede o ses? Ne yapıyorsun? Taşşağına sıçtım. Öldü. O creeper buraya gelmez umarım. Umarım gelmez. Şey gel lan buraya. Pişt, gel gel. Gel gel. Pişt, alo gel. Alo alo. Alo. Gelmezsen gelme lan. Ben şu dalacağım şuraya.
Ben şuraya dalacağım da. Şuraya dalayım ben ya. Ben şuraya dalayım. Kapat şöyle üstü abi. Şöyle bir tane meşale koy, tamam. Ben geceyi böyle geçiririm aga. Baştan diyeyim de. Aa, şeylere şey koymayı unuttum. Meşale koymayı unuttum. Aç aç. Şunlara meş bir tane meşale koyak da. Ölmesin kuzucuklar. Yemesinler kuzucuk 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 kuzucuk. Kuzucuklarımızı. Ay. Bir. İki. O ne? Creeper gelmesin sıçarım belana. Tamam. Orada bir iskelet var. İskelet. Aa, iskelet beni gördü. Dal. Kapat. Ha. Ben böyle sabahlarım ya, sıkıntı değil benim için. Nasıl olsa haritada sabah olunca göstermiyor mu abi? Gösteriyor. Her olsa da bir şey var. Bir şey anlatayım ben size. Ne anlatayım? Lan. Lan. Nasıl ıslanmış buraya? Hayvan gibi ıslanmış. Neyse. Boş. Şey boş. Neyse dur. Ne anlatayım size? Bir şey anlatayım böyle. Böyle dururken hazır bir şeyler anlatayım. Ne anlatayım? Bir dizi falan anlatayım ya. Değil mi? Game of Thrones mu anlatsam? Ha, Fringe'e başladım. Evet, Fringe'e başladım. Çok güzel dizi ya. Biyoloji falan. Hoşuma gidiyor zaten. Şu fen dersleri hep hoşuma gitmiyor. Gitmiştir de beceremem hiç. Aa, hiç beceremem. Şey işte Walter Reis kafası gidik ama adam hala sağlam yani. Kafası gidik deli ama sağlam. Çözemedim ben o adamın kafasını. Oğlu zaten ayrı alemlerde. Kız zaten büyük ihtimal şeye verecek. Peter Bishop'a verecek. Öyle takılacaklar herhalde. Buna kodum. Gel. Buna kodumun evla. Vuramadım. Vuramadım. Git. Aa, yakaladım lan. Yok, yakala yakaladım lan. Bak parmağımın üstüne bak. Bak fokuslanın oraya. Bak görüyor musunuz bak. Bak parmağımın üstünde. Öldürdüm bak, öldürdüm. İşte budur. İşte. Ay. Ama kolum kaşınıyor. Arkadaşları ısırdı pezevenk ölmeden önce herhalde. Of ya dedim ısırırlar ya. Neyse dur. Şey işte sonra Game of Thrones'u anlatayım size ya. Game of Thrones'ta şu. O şu şey. Ne anlatayım ben size Game of Thrones'tan ya? O kadar şey dedim de Game of Thrones'tan ne anlatabilirim ki size? Ee, Game of Thrones kaçıncı sezonu anlatayım size? Dördüncü sezonu anlatayım. Beşinci sezonu anlatayım. O Jon Snow'u Spoiler alert. Spoiler'ı geçin böyle bir. Böyle bir iki dakika falan sabah olana, olana kadar geçin. Anlatacağım çünkü sabaha kadar bir sürü şey. Şimdi usta beşinci sezonda üstümüzde örümcek geziniyor. Şimdi usta beşinci sezonda şöyle bir şey var. Çok böyle hızlı geçiyor. Ben bitirmemek için kendimi zor tuttum hani. Bitirmeyeceğim yaptım falan, bitirdim sonunda. Yapacak bir şey yok, bitirdim yani. Yani ne yapacaksın yoksa hani. Ya tamam. Bir şey sezon bir Nisan'da çıkacak değil mi? iki bin on altıda aynen. O yüzden hani kaç ay var? Şimdi Ekim'deyiz. Kasım, Ekim bitti de. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. altı ay vardı. altı ay bekleyeceğiz yeni sezon için. Baş şey bölümü, yeni bölümü o zaman yayınlanacak. O yüzden dedim hani yavaş yavaş bitireyim böyle. Sakin sakin sindire sindire böyle bitireyim dedim. Öyle bir şey olmuyor tabii. İnsan yapamıyor yani. Şunu çıkar ya. Of. Aç şunu. Kık kık diye kulağımı sikildi iki saat. Neyse işte çok çok hoş ya. Sevdim. Başka ne anlatayım? Amnesia çekecektim. Denedim hatta birkaç kez Amnesia çekmeyi de. Ya ne bileyim öyle bir yarım saat falan oynadım. Tamam, korku oyunu olarak güzel. İ-, insanı geriyor ama hani bir süre sonra insanı ne bileyim ya korkutsun istiyorsun artık hani. Korkut da bitsin şu işkence yapıyorsun. Hani sadece geriyor insanı. Yani jump scare falan görmedim şu ana kadar yani. O yüzden vazgeçtim. Mesela bir aa, Outlast'ın kur-, şeyleri, şeycilerinden, kurucularından yeni bir tane oyun geliyor. Tomorrow, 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 her ne boksa işte. Tomorrow. O gel, onu çekelim büyük ihtimal. O çıksın onu çekelim. Çünkü Outlast'ı çok beğendim. Yani korku oyunu normalde oynamam. Hiç, hiç demeyeyim de oynamam yani. Ama bunu beğendim. Hoşuma gitti. Abi kaşınıp duruyorum, her yerim sinek ısırıyor ya. Bu ne ya? Of. İşte neyse. Öyle mübarekler. Öyle. Abi hala güneş açmadı mı ya? Ay! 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 Git lan! Git lan! Atla lan üstüme. Pezevenk. Öldü. Gelin lan üstüme. Bakacağım yukarıda kim var kim yok. Ne yapıyorsun lan? Kafayı çıkart. Eh, kimse göremiyor. Ne? Ne? Yok, koyamıyorum. Ya şunu kırdıracağım bari de. Etrafta bir şey var mı? Yok. Abi ne kadar kaldı şeyin yap şeyin olmasına? Güneşin olmasına ne kadar var? Ya şimdi onları alıp götürmek istiyorum da şimdi bir şey çıkar diye korkuyorum ya. Boşu boşuna gene ölmeye gerek yok diyorum ben. Siz ne diyorsunuz? Gelin gençler. Götüreyim sizi ya. Nerede bizim mekan, o tarafta? İki kişi misiniz? Diğer, diğer elemanlar nerede? Dur bekleyin sonra. Da beklemezsiniz ki anasını. Ha, güneş doğuyor yavaş yavaş, güzel. Ee diğer ko- altın kafa, altın şeyi mi var onun? Vay bak. Durun gençler burada. Pişt. Lan diğeri nerede?
Diğerine kay... Ya oğlum işte bak böyle hareketler yapmayın işte bak. Nerede o? Gel la gel. Şşt, şşt, gel. Gel. Siz gelin şuraya bir gidin abi yeme ya. Olmayacak gel. Gel abisi. Gel koçum. Gel koyuncum. Gel gel bak abi, abin sana ne verecek bak. Çekilin lan. Çekilin çekilin aman abi. Kapa şunu. O pezevenk nerede o altın altın ha. Şurada. Gel. Bunun şey düşüyor mu zırhı? Acaba çok merak ettim. Düşüyorsa belki kullanırım. Öl hadi. Kaçma öl hadi hadi. Kaçma öl. Bir şeyle düşmedi. Şansa baksana. Şimdi kıralım şunu. Aa, şu arkadakini de çağıraktır. Gel pişt lan. Alo. E sen yanıyorsun abi. Sen bir gider misin ya? Gider misin? Gider misin? Gider misin? Seni de öldüreyim ya. Ben seninle uğraşamayacağım şimdi. Ben korkarım senden şimdi. Üstüme falan atlarsın. Gençler dur bir dakika şimdi. Şunu ben bir yiyeyim. Ye ye. Gel pişt lan. Pişt gel gel. Pişt, pişt, pişt. Gelin gençler siz de gelin. Gel gel. Gel koçlar. Dört kişiyiz değil mi? Gel gel sen de gel. Pişt, gel. Gel şimdi. Şimdi şöyle basalım yavaş yavaş. Yavaş yavaş basak böyle. Akşam onuna kadar gideriz herhalde bizim oraya. Koyunlar da çok uzaktaymış abi ama ya. Şaka maka. Gelin gençler. Canlarım benim be. Heyt be. Gözlere bak, gözlere bak. Benim memleketimin koyunları bir farklı bakıyor, bir farklı. Neredesin lan gel. Gel gel tek kalma orada gel. Gel gel gel. Seni kurda kuşa yeme derler. Yavrum. Gel gel. Bak adam bildiği bilerekten çıkmıyormuş lan. İşte gelin gelin. Şşt. Gel gel. Gel. Ay dudağım acıdı lan. Niye nasıl yapıyorlar onu? Yavrum sen oraya düşmeyeceksin ama. Gel buraya gel. Zıplayın oradan. Heh, aferin size. Gel. Gel gel. Gel o şey, o şeye düşmeyin sakın. Gel. Gel koçum. Gel koyunum. Gel bakışlarını sevdiğim. Ah, o hoş değil ama şuradan gelin. Ya bak o. Kanka. Ben seni seviyorum. Bana hiç bulaşma sen. Tamam ben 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 sana karşı değilim. Sen seni çok severim ben. O, çok korkuyorum ben ondan ya. Vallahi bak. Tek oyunda korktuğum şey o ha. Bana tüf diye çıkıyor ya bir anda. Hayvanın çocuğu. Hayvanın çocuğu derken mecazi anlam kastediyordum usta. Yanlış anlaşılmasın. Nerede ikisi? Diğer ikisi kaldı orada. Abi salak mısınız ya? Ha, salak mısınız? Hayvan mısınız? Nesiniz ya? Gel. Diğer ta ebesinin nikahına kaçmış. Gel lan. Oo koyunlar. Oo renkli koyun. Çok severim. Gel gel. Şşt, şşt, siyah siyah. Siyah gel. Gel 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 gel. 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 Gel.
Ye. Anam korktum lan. Ye. Ye. Oo, üç tane burada. Oy çoğalıyoruz lan bildiğin. Gider yolda giderken çoğalıyoruz, ne kadar güzel. Gençler suya geçebilir. Boğulmayın lan. Ha. Yüzebilen koyun da ilk kez hayatımda ben burada görüyorum ha. Yüzebilen koyun hiç görmedim hayatımda ben. Buradan gelin, buradan. Buradan gelin, buradan, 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 buradan. Bizim mekan o taraftaymış. Böyle gideceğiz o zaman. Umarım ben gelene kadar akşam. Sen buraya, buraya gel. Böyle gel. Basın gençler. Canlarım benim. Çok arkada kalmayın ha. Heh, gel gel. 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 Benden niye çoban olmuş lan? Şuradan gel şuradan. Azıcık parkur yaptırıyorum bildiğin. Dört kişi kaldı. Siyahım kaldı. Gelin lan buraya. Şşş. Şşş. Gel lan gel gel. Alo. Siyah gel buraya. Gelin lan. Gelsen oğlum. Hı, geliyorlar geliyorlar. Gel. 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 Ağacı çarp, çarp, çarpmış. Gel. Gel gel. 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 Gel gel. Gel, ağacı geçebildiniz mi hepsini hepiniz? Yok, biriniz geçemedi. Neyse boşver, orada kalsın orada. Gel. Gel, orada bir tane siyah daha gördüm. Abi siz niye benim önüme ilk başta çıkmadınız ki? Neyse ben sen gel bir. Pişt, siyah. Siyah başlıklı gel. Gel. Karı, küçük bakkal otobüsü şey minibüsü gibi anasını satayım. Zor bulunuyor. Nadir. O yüzden ben siyahları birbiriyle çiftleştireceğim. Şey olsun. Hani neslin devamı açısından. Safken açısından. Yüz, kaç kaç kişisiniz lan? Sayınız. Koyun sayalım hadi. bir, iki, üç. Vardır ya uyuyamazsan koyun say diye. Çok saçma bir şey ya. İşte gençler geliyorsunuz değil mi? Ha. Kaç? iki, dört, altı, yedi. yedi kişi herhalde. Biri gene bu akşam eliyle idare edecek gençler. Kusura bakmayın ama. Heh, herhalde öyle. Bak biri gitti zaten. O eliyle idare etmek isteyen de gitti zaten. Gelin. Eliyle de toynağıyla da demek lazım. O inekler de geliyor. Gençler biz grup yapmıyoruz yalnız. Gruba karşıyız, kusura bakmayın. İnekler. Ya abi inekler şimdi nereden? Şimdi ben size ne yapayım? İneklere ne yapayım ben? Sütünü mü içeyim? Neyin etini mi yiyeyim? Benim ihtiyacım olan koyun abi. Koyunlar çok işe yarıyor. Kablo yapacağım böyle. Hayvan gibi kablo yapacağım onlardan. Oho, şimdi şeyden daha çok. Dur, kaç kişisiniz lan? Ha. beş. Ya oğlum niye gittikçe düşüyorsunuz ya? Kanka na oho üh. Dur abi, koyunlar kayboldu. üç koyun kaldı. dört koyun, dört mü? üç mü? Lan koyunlar gözükmüyor. Neyse kusura bakmayın ama mezbaha dönüştüreceğim birazcık burayı. Ölün lan.
Ulan kodumun evladı. Öl lan. Ha. Öl lan. Pisinek. Bir de deli deli sıkmış gibi koşturuyor ya. Aman kodum öldü. Gelin gençler. Pişt. Gel gel. Gel koyunlar. Oğlum koyunlar önemli benim için. Gelin lan. Aa. Kızdıracaklar illa beni ya. Gelin şuradan. Heh. Ha şöyle be. Ha şuradan. Gel gel. Ya. Ya buradan çıkartması en zoru. Gene şuraya çıkın, ondan sonra çıkın yavrularım. Hadi. Hadi akıllı olun azıcık. Şuradan bak, yol da yaptım size, hadi. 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 Hadi abi buradayım. Salak mısınız siz? Gelin lan. Gel gel. Yeah. Yeah. Atla şuradan hadi. Hadi atla şuradan, atlayabilir. Yapabilirsin bunu. You can do this. Ya ağzına sıçacağım ya. Kaldı onları orada. Hah, biri çıktı. O da çıktı. Gel gel. Gelin abi şuraya ya. Gelin artık şuraya. Şşş, gel artık. Öf. Lan ne, ne sorunlu oyun anasını satayım ya. Şşt, alo. Sana diyorum sana. Şşt. Şşt. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben ya. Sıçacağım yapacağım işe ya. Yürü ya. Akşam ol. Lan. Yeter yeter. İnek görmekten sıkıldım. Gelin gençler. Gel. Yeah. Yeah. Gelir misin artık? Ya. Gel gel, ağzına vurduğum gel. Allah'ını sevduğum gel. Gel artık. Gel artık, sıkıldım ya. Of. Buraya çıkabilir misiniz? Çıkabiliyor musunuz mu? Abi bir tane kaldı ya. Ha şurada da var. Yürüyün. Abi ne zor, ne sıkıntılı bir şey. Dağa çıkartıyoruz koyunları. Bu nasıl iş ya? Satayım. Ovada yaşayan şeyi dağa çıkarttık bildiğim. Bu nasıl? Abi bildiğin işkence yapıyorum hayvanlara şu an. Hayvan haklarından beni arayacaklar şimdi. Sövecekler ya. Abi hadi çıkar mısınız artık? Çocuklarım çıkar mısınız artık şuradan? Şuradan çıkar mısınız yavrularım? Koçlarım. Yavrularım. Şu inekleri öldürmek istiyorum. İnek amına kodumun ineği öl. Hayvan inek öl. Yeter, görmek iste inek minek görmek istemiyorum artık ya. Gençler gelin hadi. Of. Ne oluyor? Ananı sikeyim, yapışıyorum ya. Gelin hadi. Hadi çıkarsınız oradan. Evet, you can do this. Allah belanı versin, düştü geri zekalı ya. Gelir o gelir. Gençler.
Ha, a, a, gel git git git, gelme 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 hiç gelme hiç gelme. Yanlış geldik, bayağı yanlış geldik. Yol açayım. Yol açarsam bunlar da yapışır ya. Öf, oradan nasıl al, al abi, aşağı atlayamam ben. Ha, düştü kesin, bir tanesi düştü. Düşmemiş. Ee nereden gideceğiz? Ay. Gelin yavrularım. Biri de kaldı orada. Bir koyunum kaldı orada. Neyse orada bir tane, birkaç tane koyunum var zaten. Heh, koyunum geldi. Gençler gelin. Şşt, lan. Gelin. Gel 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 gel. Gel. Ya. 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 Ay. Atlamayın buraya. Buraya atlamayın. Orası kötü. Orası pis. Yeah. Ay bak bu da katıldı bize. Demek onlar orada kalmasının varmış bir hikmeti. Değil mi? Hadi gençler gelin ya. Sıkıldım. Hadi ya. Haydi. Haydi dedi. Ananı sikeyim, Creeper arkada. Creeper herhalde buğdaya geliyor kanka, sen niye geliyorsun Creeper? Şş, Creeper gelme. Creeper gelme buraya. Creeper ya gel anasını satayım gel. Ha, öldür amına koyayım hepsini. Bütün hayallerimi sikeceğim gene Creeper. Ölmedi. Güzel. Hadi geliyor. Ay! Koyunumu öldürdü. Neyse yürü ya. Daha var. Kalan sahalar bizimdir koç. Yürü. Acıdan mayhoşuz. Üç kuruşluk adamları musallat ettik ömrümüze. Çok güzel şarkı ama. Severim. Bayılırım dinlemeye. Sıla'nın cover'ı da bir fark değişik oldu ya. Artık ikisi kaldı bak. Kalan sahalar bizimdir. Gerisi sıkıntı değil bak. Batıyor çıkıyor bak. Ne güzel batıyor çıkıyor ya. Gününe kurban oldum. Gel. Çık çık hadi. Çık hadi. Çık hadi. Çık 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 çık. Şuradan basak o zaman ya. Ben size yol yapacağım. Size yol yapacağım. Gel. Yeah. Yeah.